Salam igitler. Al Analitik kanalına hov geldi ayız. Tehlil ikmeciklikler. Videosimizde. Video bilen devam etmezden ozal kanalımıza azil magi ve videoni palajmagi magi attan yıkarma. Kp bolu aga aktrisası kuzey gezer aymak yanda. ZN2G SZAT'de. Aga algine garamazdan. Dirli taslamalarda krolları bilen sini zeyne eken gezer. Sehebetlilik vaktinde Bilgeley'in romantik bolandigi esirdi. Tebigi ve A, A an yekeye'den A aktrisa. Sinem sal bilen Ozan Akbabanya arasındaki gatnayıklara gelen Ligini ve sevgisini artan digini atede. Seze sosyal medyanya ve tabloid metbu gatiyen sine alt ekti. Tabloid metbu gatinye muadakları ve yızarlayları, TZE romantika hakikattan değerer mi? Ol bir taslama gatnayan meturlar ya arasında akin katnayıklar Habar berlendigi bu pikiri. Hasamge kaldırar. Sinem sal bilen ozanak babanya. Soki heptelerde dirlirelere katnama ve Kameralar ya andep alayan yeyli pursatları bu pikiri goldan vikmeciklikler hekinde dandırıldı. Tabloid miyamyalara göre, bu JBT uzak vaktan biri govi dost oluptir. Ne vakti gemegi bilen bu dostluk siptir. Aga aktori kuze gezeri acobunni tesirleri. Bu mayamyaları geğlendirdi. Sosyal medyada malar e tesir değer eden bir anlama. Van erleri beyle değil. Kibirleri bu romantikanya garatilmadik saat dildigini vezlerini ayak bittigini esirdir, belekiler seresap bolma ligini esrp. Entek diktalap talap barada tesir vermek dogri değil edidi. O aralıkta, Sinem Sal ve Ozan Akbaba bu mesele barada entek dandiri vermediler. MSM bolan meturlar ya bu miyayamyalara nili vogap verecektigi gyz yekeleye. Bu sz. Hususanda, aga aktori tarafından sarilen sz. Akin has oli tupan tupayni habar yeseye hasaplanar. Hemme gz indi Sinem Sal ve Ozan Akbaba. Müge DNS'i rakalya bu mayamyaları tasdiklacak dine sabirsizlik bilen karar. Artlamalar dogri olsa. TZM SSM'de agikla keçek romantika. Ema İlan Ali. Aga aktörü kuze gezeri sezleri sezabay boldu. Age Algin'e Garamaz'dan. Rolları bilen Nesey Ekenbe. Kameranya Ande İlastigi ve vakti bilen Toma yılları sevgisini kazanan Gezer. Bir NGN biri sahnane ayersinde aranmayan yaları aradan sehebetlilik vaktinde bir perye tesir verdi. Akresay aktrisanya sehebetlilikte adan sezleri sinem. Sal bilen Ozan Akbabanya arasındaki sevgini agelendi ve gatnayklarinay Hasan Movandigini geri kez. Bu tesir erleri arasında oli giziklanma değer edip, tabrisalarda YGY'den mozu garılıp, sosyal ulgamlarda tiz aradı. Gezeri adamlarından sojo iki tane mal adam arasındaki akaynik. NSE'yi ekip baladı. Sinem.